Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kapalı bir havada kuş ürkütme challenge yapıyoruz. Normalde biliyorsunuz güvercinleri alıştırıyorum. O şekilde uçuruyorum. İlk uçurduğum zaman göstermiyorum. Yani indir çıkar yapıyorum. İlk uçurduğum zaman daha doğrusu kayda basıyorum. Uzun zamandan beri de bu şeyi yapmıyoruz. Hani kuş ürkütmeyi göstermiyorum sizlere. Kuşu sadece siz uçarken görüyorsunuz. Ama uzun zamandan beri bunu yapmadık. Gelin yapalım dedik. Şu keşpirimizi videoda gösterdim mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi torpil atıyorlar. Kuş kalkmadı Allah'tan. Gel. Hah, kuş kalkmadı Allah'tan. Bu ikinci ya da üçüncü torpilleri. Yılbaşı yaklaştıkça torpil patlatıyorlar. Bu torpil muhabbetine zaten bir kırmızı çiçeği yakalamıştık. O kırmızı çiçeği uçuyordu. Torpil üstüne torpil olunca arkadaşlar haliyle kuşumuz kaçtı. Bunu bir önceki videoda söylemeyi unutmuştum. Keşpiri zaten gördünüz. Az önce gezintide tek kaldı. Bunu indirip çıkartacağım bir iki kere. Damı tanısın. Arkadaşlar bir de güvercin alırken şuna dikkat edin. Kuşu alacaksanız arkadaşlar gidin damdan alın, köyden alın, şehirden alın. Yani farklı bir şehirden alın. Yani o kuşu uçurarak alın. Gidip böyle sağdan soldan kuş toplamayın. Biz bu hatayı geçen sene çok yaptık. Arada ne fark var? Gidip pazardan 20-25 tane kadar geçen sene kuş toplamıştık ve o 20-25 tane kuştan bakalım şimdiye kaç tane kalmış. Kuşumuz da yerini alsın. Şu an gezintide ötüyor zaten, keşpiri görüyorsunuz. Bu keşpiri bir önceki videoda gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum ama bu keşpiri kuzenim Faik'ten aldım. O bir parça kuş almıştı. Onun içinde 3 kardeşti bunlar ve bunu da ben aldım. Geçen seneki 20-25 tane kuştan kaç tane kuşumuz kaldı bakalım arkadaşlar. Sağdan soldan toplama yapmıştık. Bakın bir 25 tane getirmiştim, onları saymayacağım. Bunlar 25 tane bir damdan almıştım. Onları ayrı sayacağım. 25 tane de başka bir yerden tek tek toplama almıştık. Onları sayacağım. Arkadaşlar şu Pakistan 1 dişi çıktı. Şu arkadaki tip 2. Kalan kuşları sayıyorum. Bakalım. Şu çirkin 3. Şu göy yeni geldi. Şurada bir kırmızı güllü var 4. Onun yanında bir siyah gez var 5. Onun yanında bir kırmızı gümüş kuyruk 6. Toplama kuşların içinden. Şu keşpir 7. Şu Pakistan pardon tip 8. Bu da dişi çıktı. Onun haricinde bakalım ne vardı. 8. Şu an 8'deyiz arkadaşlar.
8 tane. <laughs> Başka yerde var mı? Yok, yerde yok. Arkadaşlar 25 tane kuştan 8 tane kalmış. Bu da büyük bir başarı. Şöyle bir şey yaptım. Bir de 25 tane Özer'in, takipçimiz Özer var. Onun dayısından kuş almıştık. Onların çoğunu ben sattım. Onların içinden kalan kuşlara bakalım. Şurada bir mor var. Hemen onun yanında o göy değil, diğer göy. Şurada bir göy var, 2. Şurada bir göy var, 3. Şurada bir beyaz posta var, dişi 4. O kuşların içinden başka kalan kuş oldu mu? Olmadı. O kuşları ben kaldırdım çoğunu. Çoğu da nasıl diyeyim, böyle 2 tane falan kırpılı atladı. Aynen. 2 tane de kırpılı atladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu Özer'den aldıklarımızda sıkıntı yok. Onların çoğu benim hatam. Ben onların kıymetini bilemedim diyeyim sizlere. Ciddi anlamda şu göyler, göy, mor postalar bana çok iyi bir şekilde hizmet ediyorlar. İyi uçuyorlar, sağlamlar. Keşke o kuşların hepsini kırpıp başka kuş eklemeseydim. Çünkü onların hepsi aynı dam kuşuydu ve kardeşti. Benim onlara korkum şu şekildeydi. Serin yolla aramızda pek fazla mesafe yoktur. Kuş buradan serin yolu görüyor. Yani havadan o buradan oraya gitmesi 5 dakika falan sürer. Yürüyerek, pardon otobüsle, motorla şöyle gittiğiniz zaman 20-25 dakika falan tutuyor. O yüzden dolayı ben o kuşları kaldırmak zorunda kaldım. En küçükleri hangileri ise onları bıraktım. Gördüğünüz gibi 21-25 tane kuştan 8 tane mi kalmış? 9 tane kalmış. Bir tane de dişi var. Onu saymadım ben, o içeride. 9 tane kalmış. Ki yani bir de şöyle bir şey var. O 25 tane, 25 taneden daha fazla bu saydıklarım Tamer abi işte o zaman kahvecilik yapıyordu. Kahveden aldıklarımız da var işlerinde. Diğer pazardan topladığımız kuşların içinde yani bakayım hiç yok. Bir tane göğ alaca vardı. Onu da geçen gün sattım herhalde. Ha, bir kara tip var. Doğru. Şu kara tip var. Ben demek istediğim şu. Arkadaşlar lütfen dediğim gibi şey yapalım. Kuşları yani daha iyi uçum, daha iyi verim almak için çıkın arkadaşlar. Paranızı biriktirin. Misal veriyorum. Kendinize bir hedef koyun. Kaç tane uçan yapmak istiyorsunuz? Benim misal veriyorum 100 tane hedefim var bu sezon. Ve ben 100 taneye hala bulamadım. Şu an 60 tane havaya kalkan kuşum var. O 15 tane de yerde kuşum var. Bu 15 tanenin arkadaşlar 12-13 tanesi zaten havaya görmüş. Hadi diyelim 73-74. Hadi hepsi uçsun 75 tane diyelim. 75 tane uçan var. Benim bir parça daha kuş eklemem gerekiyor. Yani 30-35 tane daha kuş eklemem gerekiyor ki bu kuşları uçurabilmek için.
Yani 100 tane 110 tane uçurabilmek için diyeyim daha doğrusu. Bu parçayı ben ne yapmam gerekiyor? Burada misal veriyorum, ben nerede besliyorum? Hatay'da besliyorum, Antakya'da. Buradan dışarı çıkıp Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, oralardan kuş getirebilirim bir parça. Onun haricinde çevre ilçelerden, köylerden bu kuşumu toplayabilirim. Önceliğim kümesi bölmek. Bunu uzun zamandan beri dile getiriyorum ama başaramıyorum. Onu da başaracağız. Bu arada kuşumuz rahatladı. Yere inmedi ama rahatladı. Hani yabancıymış gibi hiç hareket etmiyor. Bu kuşumuz da arkadaşlar bir köyün kuşu ve bir parça kuşu. Az önce de söylemiştim. 3 kardeşlerdi. Birini ben aldım. 30 tane falandı bunlar. Bir tanesini biz aldık işte, koyduk. Gördüğünüz gibi şekil A'da kuş hiç yerini yadırgamıyor. Niye? Çünkü bir de şöyle bir şey var. Postalarda misal veriyorum bakın. Çoğu insan diyor işte adam 2 yaşında postayı koymuş. Abi diyor bu posta uçmuyor. Bunların diyor kanı bozuk. Arkadaşım bu kuş posta olduğu için postaların geninde şu var. Posta ilk doğduğu yeri her zaman arar arkadaşlar. O yeri arayana kadar da tutulur da tutulur, tutulur da tutulur. Yerine benzetir gider iner tutulur. Ondan sonra farklı şehirdedir, aşmaya çalışırken tutulur. Yani postalar kanı çürük diyorlar ama öyle bir şey yok. Postaların hala kanı sağlam. Örneğin sarı postamız çok küçükken aşağıya düşmüş, tutulmuş. Yani kuş uçamıyor haliyle, uçamaz haliyle tutulmuş. Şu an burada alıştı ve uçuyor. Yeni yeni aklı başına gelmeye başlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar kuş uçururken her şeyde kendinizden pay biçin, insandan pay biçin. Kaydımız durdu, yeniden başladı. Evet arkadaşlar, kuşumuz rahatladığına göre hadi gelin kuşu uçuralım, biraz kendimizi sinire strese sokalım. Kanadı yeni çözülük olduğu için biraz hantal. Bakın tam burada. İndi. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşun yerini bildiğiniz zaman uçuşunun anlam ve önemini gösteren bir videoyu sizlerle buluşturdum. Güzel bir keşfir. Yakından da göstereyim size. Aynen bu keşfir. Sırt deseni çok hoşuma gitti. Alt tarafı da böyle parlak. Erkek de bir kuş. Biraz özen göstermek gerekiyor. Ve nasıl söyleyeyim size, kuş geldiği yerde arkadaşlar biraz böyle zayıf kalmış. Sahibi nasıl diyeyim, böyle günde işte <laughs> sadece şu kadar, şunun kadar yem atıyordur eminim. Yani akşam kuşu doyurmuyordur. Arkadaşlar bu dönemde kuşunuza gündüz yem vermiyorsanız akşam illa kuşu kapatırken doyurun. Doyurmazsanız Kuşlarınız kırılabilir, hasta olabilir ve çok şükür şu an bizde hasta, kırgın kuş yok. Şu göğümüz biraz hasta olmuş. Bu da bir iki güne kendini toplar herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle kuşlarda belli zamanlarda belli hastalıklar olur ve bunlar bu senenin yavruları. Eğer bu kuş biraz daha aç kalırsa sallabaş olur. Boyun dönmesi geçirir. O yüzden dolayı arkadaşlar sürekli kuşu tok tutalım. Aşağıya indir, insin kuş. <clears throat> Ve çoğu arkadaşımız şuna dikkat etmiyor. Şunu da dile getirelim. Şunu da dile getirelim. Şimdi kuş uçtu. Uçtuktan sonra bu arkadaşımız, yani arkadaşlarımız şöyle bir şey yapıyor. Şunu indireyim. Torpil falan atarlarsa çok sıkıntı. İn oğlum. Çok tedirgin. Neyse, kendi haline bırakın deliği. <clears throat> Şurada kuşları gösterelim. İşte bu kuşu ben bir defa uçurdum, indirdim. Bu kuş uçan öyle bir şey yok arkadaşlar. Kuşa ciddi anlamda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Her zaman uçurmamanız gerekiyor. Kuş güneşli havada kendini daha böyle güçlü, kuvvetli görür. Eski yerini aramaya çalışır. Eski yerini aramaya çalıştığı zaman da tutulur. Ya da şöyle düşünün, torpil atıyorlar sürekli. Torpilden kalktığı zaman bir kalkar, iki kalkar, üç kalkar, dördüncüsünde tutulur arkadaşlar. Sağlam kuşlar tutuyor. Bırakın ki yani yarım saat önce uçurduğumuz kuş tutulmasın. Bunu örnek verecek olursak kırmızı çiçeği ben yakaladım. Sapasağlam uçuyordu. Ve tutuldu. Neyse.
Dediğim gibi arkadaşlar, koşu uçan yaptığınız zaman hemen dişiye kapatın. Erkekse, kızgınsa hemen dişiye kapatın. Eğer erkek değilse ya da erkek olup olmadığını bilmiyorsanız kafese saklayın. Diğer kümesiniz varsa diğer kümese saklayın. Bu tarz uçum kuşlarında arkadaşlar gerçekten çift kümes çok önemli. Şimdi misal veriyorum, şu göygümüş kuyruk uçuyor. Gökeşpir yeni uçmaya başladı. Ama bu göygümüş kuyruk da yeni. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Platine sahip çıkmamız gerekiyor. Sağlam uçanlar var. Bir de yeni uçanlar var arkadaşlar. Yani bu damda 60 tane uçan var dedik de bunların 40 tanesi sağlamdır. 20 tanesi sağlam değildir. Yenidir. Bunlara ne zamana kadar? Böyle bir 6 ay kadar çıkıp karışana kadar, mahallede etrafta çarpışana kadar, yerini belleyene kadar bu kuşlara sahip çıkmak gerekiyor. Onun için de ikinci kümes şart. 40 tane kuşu bir kümeste tutabilirsiniz. 20 tane kuşu arkadaşlar bir kümeste tutamazsınız. Pardon, bir telde tutamazsınız. Yani şu telin içine 20 tane kuşu bütün gün sığdıramazsınız. Bunun için iki kümesiniz olması gerekiyor. Dişileri o kümeste yatırmanız gerekiyor ve yeni kuşları o kümeste yatırmanız gerekiyor. Şu an biz o durumdan yana offside'ız. Şu içerideki gözü görüyorsunuz. Ya bunu kapatmamız gerekiyor ki kapatmak benim hoşuma gelmez, işime gelmez daha doğrusu. Önümüzdeki sene kafamda çok farklı bir plan var. Onu devreye sokmaya çalışacağım. Kümesi böleceğim arkadaşlar. Şu yan tarafında kapı, bunun kadar bir kapı, küçük olmayacak. İki kümes yaptıktan sonra bir kümese posta, bir kümese elvan. 30-35 tane kadar posta yapmayı düşünüyorum arkadaşlar o kümeste. Diğer kümeste de artık olabildiğince, koyabildiğimizce elvan. Yani toplamda damımızda 100 tane kuş koymayı planlıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu videomuz bu şekilde oldu. Ben kuşu indireceğim. Çünkü çok torpil atıyorlar. Yırtıcı güvercinler, saldırgan kuşlar geçiyor. Güvercinleri ürkütüyorlar. O yüzden dolayı kuşları <laughs> kümese geçirmem lazım. Ayağında klipsim var. Klipsi çıkartmaya çalışıyor kerata. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiysek beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.